Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da nasıl Minecraft bilgisayar yani PC şeylerindeki ayarları nasıl yapılır onları göstereceğim. Yani Minecraft'ın bilgisayarda olan bazı ayarlarını Minecraft Pocket Edition'da da yapacağız. Hem de modsuz arkadaşlar. Bu arada nasıl Türkçe olduğunu da göstereceğim size, nasıl yaptığımı. Neyse arkadaşlar, direkt başlayalım. Ayarlar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Basıp arkadaşlar burada video seçeneklerine geliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar burada gelişmiş video ayarlarını açıyoruz. Açtıktan sonra ise gelişmiş video ayarları açıldı. Ve arayüz modu burada görüyorsunuz. Arayüz modunu mobilden arkadaşlar klasiği alıyoruz. Ve arkadaşlar kapatıyoruz. Kapattıktan sonra oyna diyoruz. Ve bir tane World seçin mesela. Şuradan ben hayatta kalma diyeyim. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldi gördüğünüz gibi. Şimdi göstereyim size şunu şöyle basarak. Bir dakika, basamadım. Ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle elinizle alabiliyorsunuz. Bunu değiştirdik gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar buradan mesela şey alın. Nerede crafting table? Nerede? Şuradan. Crafting table'ı alıyoruz. Ve bir tane de stick alalım arkadaşlar. Stick'imizi de alıyoruz, yani çubuk. Aldıktan sonra da birkaç tane demir alalım. Veya elmas alalım abi. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu buraya koyuyoruz. Çubuğumuzu da şöyle basıp, evet şöyle arkadaşlar yapıp gördüğünüz gibi elmas kazma yapabiliyoruz. Böyle bir şey. Zaten bunu bilmeyen yoktur belki. Bunu ben bilmeyenler için yaptım. Böyle bir mod arkadaşlar. Mod diyorum. Zaten Minecraft'ta var da bu. Eskiden yoktu. Böyle bir güncelleme getirmeleri bence güzel olmuş. Ben sevdim. O yüzden ben zaten böyle oynuyorum. Bu arada arkadaşlar şu şey işareti var ya. Artı işareti. Mesela şöyle artı işareti var ya, onu da nasıl yaptığımı göstereyim. Onu da arkadaşlar ayarlara gelip ayarlar kısmından direkt burada dokunmatik var. Dokunmatiğe basıp burada imleç kontrol var. İmleç kontrolü açıyorsunuz ve gördüğünüz gibi aynı oluyor.
Evet arkadaşlar, şimdi geçelim ikinci aşamamıza. Nasıl Minecraft Türkçe yapılır? Şöyle Minecraft'ımızı kapatıyorum ben. Şöyle kapatalım. Ha, oyun girdiğinde. Evet arkadaşlar, şimdi Play Store'umuza giriyoruz. Ve buraya arkadaşlar Minecraft Türkçe dil Minecraft P, gördüğünüz gibi Türkçe dil Minecraft P. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Ve indirdikten sonra aça basıp direkt güncelle deyince zaten iniyor arkadaşlar bu. Arkadaşlar bazen işte oyuna girdiğinizde, Minecraft'a girdiğinizde gözükmeyebilir. Yeniden arkadaşlar bunu böyle yapıp güncelleyeceksiniz. Çünkü güncelleme geliyor dil desteğini. Böyle tamam deyip ok işaretine basıp çıkıyorsunuz Minecraft Türkçe yamasından ve arkadaşlar Minecraft'ınıza girip istediğiniz gibi Türkçe bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Geliyor mu? Geldi mi? Ekran açılmadı. Evet. Gel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bekle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkçe oldu oyunumuz. Arkadaşlar bu arada skinim güzel olmuş mu? Hepsini kafadan attım. Yani Skin Edition'dan yaptım ben bunu. Güzel oldu bence benim için. Steve'in üzerine yaptım. Böyle bir şey. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Beğendiyseniz skinimi de arkadaşlar yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de yazın arkadaşlar. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın. Hoşçakalın. Abone olun.